Sultan İbrahim devri, Varvar Ali Paşa, Bosna kahramanı biri. 1. Ahmet, Genç Osman, 4. Murat ve Sultan İbrahim zamanlarında çeşitli bölgelerde valilik, beylerbeyi yapan çok kudretli bir adam. İpşir Mustafa Paşa da sarayda bulunan akrabalarının torpiliyle sarayda küçük rütbeyle başlayıp ardından kısa zamanda etrafa yapmış olduğu yalakalık ve rüşvetlerle göze girmiş biri. Zamanla paşalık makamına kadar yükselir. Halep bölgesinde paşa iken Perihan Hatun adında gerçekten çok güzel bir kadınla evlenir. Bu kadının güzelliği dillere destandır. Bir gün Anadolu'da çok fazla Celali isyan çıkar. Sultan 1. Ahmet de İpşir Paşa'ya bu isyanları bastırmasını söyler. Karısını Sivas valisi Varvar Ali Paşa'ya emanet eder. Çünkü Varvar Ali Paşa çok namuslu, düzgün, ahlaklı bir adamdır. 1645 yılında Varvar Ali Paşa Sivas'ta valilik yaparken bir elçi yanına gelir. Ali Paşa'ya der ki Osmanlı ekonomisi çok bozuldu, harebin masraflarını karşılamak çok zor. Anadolu ve dahi Sivas'ta bu kadar vergi koyduk, fazla vergi topla. Varvar Ali Paşa da Sivas'ta insanların ekmeği yok, ne yapayım, yol kesip insanların gırtlağına dayanıp eşkıyalık yapıp paralarını mı alayım? Sivas'tan para gönderemem. Sivas'tan İstanbul'a tek kuruş para göndermeyeceğim. Padişah Sultan İbrahim'in emrine karşı gelir. Sultan İbrahim ses etmez ama unutmaz da Yeniçeriler para toplamaya, yol kesmeye, haneye girmeye başlarlar. 1647 yılında Sivas valisi Varvar Ali Paşa'ya bir mektup gelir. İpşir Paşa'nın avradını İstanbul'a bana gönderin. Padişah mektubu derler. Varvar Ali Paşa da nerede görülmüş bir Adem'in nikahı altında bulunan bir avradı nikahı olmayan bir adama göndermek. Bunun adı erlik değil gavatlıktır. Ben göndermiyorum. İpşir Paşa'nın karısı bana emanettir der. O da isyana katılır. Halk zaten İbrahim'den bezmiştir. İstanbul'a doğru yürüyüş başlar. İpşir Paşa'nın hanım Perihan Hatun'u İbrahim'e göndermeyen Varvar Ali Paşa isyanı bastırsın diye Sultan İbrahim de İpşir Paşa'yı görevlendirir. Varvar Ali Paşa grubu kalkıp İstanbul'a doğru isyana giderken karşılarında İpşir Paşa'yı görür. İpşir Paşa der ki, benim hatunum yüzünden bu isyanı başlattığının farkındayım. Sağ ol paşam. Ordumla beraber sana katılmaya geldim. Varvar Ali Paşa da buna sevinir. Çünkü hakikaten onun karısı yüzünden isyan etmiştir. Bütün silahı cephaneyi bırakır. Artık İpşir Paşa'nın düzenli ordusunda takviye olduğu için onların peşine takılır. Bir anda ordu Varvar Ali Paşa'yı ablukaya alıp teslim alırlar. Varvar Ali Paşa İpşir Paşa'nın gözüne bakar. Ulan Deyyus, ben senin karının yüzünden kendi hayatımdan vazgeçtim. Senin namusunu koruyayım diye ben padişaha isyan ettim. Bu mu göreceğim muamele? İpşir Paşa Varvar Ali Paşa'nın kafasını keser ve Sultan İbrahim'e gönderir. Bunun üzerine Sultan İbrahim İpşir Paşa'yı sadrazam yapar. Fakat karısı Perihan Hatun nerededir? Kimsenin bilgisi yok. 1655 yılında Topkapı Sarayı'nda Sadrazam İpşir Paşa devlet ricalinin katıldığı bir meşveret toplantısı düzenler. Bu toplantıda devlet ricalinden hiç kimse sadrazam lehinde bir şey söylemez. Bunun üzerine İpşir Mustafa Paşa sadaret mührü padişaha teslim edip sadrazamlık görevinden ayrılır. Yerine Kara Murat Paşa ikinci kez sadrazam olur. Sedaretten ayrıldıktan sonra İpşir Mustafa Paşa bir müddet hapiste kalır. Fakat Yeniçeri ve Sipahi isyancılar bir türlü dağılmazlar. At meydanında toplanmış bulunan sipahilerin istekleri üzerine 1655'te İpşir Mustafa Paşa idam edilir. Bu olaydan 9 ay sonra bir isyan çıkar. 1640-1648 yıl arası 8 sene ülkeyi yöneten Sultan İbrahim'i tahttan indirirler ve boğdururlar. Yerine 9 yaşındaki çocuk olan 4. Mehmet tahta çıkar.